Ama adını demeyeceğim.
Benim yüreğimde yalnızca bir ad var.
Bir ad var.
Ama adını demeyeceğim, demeyeceğim.
Demeyeceğim.
Bu aşkı deli eleyen birisi var.
Birisi var.
Ama adını
Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda? Benim umrumda, zalim benim umrumda.
Onlar da bizim etten kemikten değil mi lan? Abilere selam, tartışmaya devam.
I love you.
I love
Say you.
Me.
No, you.
Me.
No, you.
Me.
Bebeğim, ben mesaj atacağım.
WhatsApp'tan yaz, konuşamam. WhatsApp'tan yaz, sıkıntı ne? WhatsApp'tan yaz.
Ben ve sen yani ikimiz olmaz, anladın mı? Olmaz.
Ama neden?
Sürekli bir insanın beni takip etmesini istemiyorum. İkimize de günah.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim.